Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu derste antik çağda ortaya çıkan marjinal dini yapıları inceleyeceğiz. Bu yapılar dönemin egemen inanç, egemen inanç sistemlerinden farklılaşarak bireysel kurtuluş, gizli bilgi ve mistik deneyim arayışlarını temsil etmişlerdir. Şimdi antik dönemde din ve marjinallik konusu üzerine yoğunlaşmamız lazım arkadaşlar. Öncelikle dinlerin henüz kurumsallaşmadığı ama devletle iç içe geldiği dönem, dinsel çeşitlilik, çeşitlilik içindeki öteki sayılan inançlar, mitoloji, felsefe ve mistisizmin iç içe geçtiği yapılar. Şimdi antik dönemde tam anlamıyla günümüzdeki resmi kurumların, yani bunlar nedir? İşte kimya bilimi, biyoloji bilimi, tarih bilimi, sosyoloji bilimi, ondan sonra devlet yapısı. Şimdi bunlar eski çağlarda, antik dönemlerde tam anlamıyla oturmadığı için mesela kimyanın yerine ne vardı? Simya vardı. İşte devlet yapılaşmalarının yanında neler vardı? İşte daha küçük feodal, hatta feodalden de küçük böyle mikro devlet anlayışları vardı. E burada da ne oluyor? Dinler de tam anlamıyla kurumsallaşamıyor arkadaşlar. Dinler de kurumsallaşamayınca bu sefer devletle iç içe geçiyor ve mesela devletin egemenliğinin üstünde bir din anlayışı ortaya çıkıyor. E, dinsel çeşitlilik nasıl ortaya çıkıyor? E, pagan inançlar çok yüksek. Eski çağlarda çok tanrılı bir anlayış var. Dinsel çeşitlilik çok fazla var. E, dinsel çeşitlilik çok fazla olunca da diğer dinle senin ortak paydaların artıyor. Bu sebeple de yeni dinlerin ortaya çıkması çok kolay oluyor. İşte mitoloji, felsefe ve mistisizmin iç içe geçtiği yapıları nerede görüyoruz arkadaşlar? Antik Yunan ve Antik Roma'da, özellikle Antik Mısır'da bunu görebiliyoruz. En temeline inince Sümer yapılarında bunu görebiliyoruz. Tanrı kral anlayışlarının ortaya çıktığı bu dönemler marjinal dini yapıların en temel olgularını oluşturur aslında. Şimdi ilk ele almak istediğim şey benim Gnostisizm arkadaşlar. Gnosis bildiğiniz üzere bilgi, içsel sezgi gibi anlamlara gelir. İşte içinde duyduğun ses anlamına gelir. İşte Gnostikler evrenin iyi bir tanrı tarafından değil, kusurlu ve kötü bir varlık olan Demiurgos'un tarafından yaratıldığına inanır. Onlara göre asıl kurtuluş içsel bilgiye, yani Gnosis'e ulaşmakla mümkündür. İşte bu yapı Hristiyanlıkla tema temas etmiş ama ana akım Hristiyan otoriteleri tarafından sapkın ilan edilmiştir. Ee, dönemin Gnostik elitistleri ise herkes de değil, sadece bilgiye ulaşanların kurtuluşa ereceğini düşünmüşlerdir. Ve aslında da burada neyi görüyoruz arkadaşlar? Bir sınıf mücadelesi olduğunu görüyoruz en temelde. Şimdi Hristiyanlık ana akım olduktan sonra Hristiyanlığın ana temeli nedir? Teslis inancı. Yani Tanrı, iyi Tanrı, Tanrı'nın oğlu, iyi Tanrı'nın oğlu ve kutsal ruh. Şimdi bu anlayışa bakacak olursak biz neyi görürüz? Hep iyi. Yani bizi yaratanın iyi olduğunu görürüz. Ama Gnostisizm'de tam tersi var. Yani kötü bir tanrı var. Kötü tanrının karşısında iyiliği sana içeriden haber veren bir iyi tanrı olduğunu görüyoruz. Şimdi Gnostisizm Hristiyanlığa ilk temellerde çok ciddi etkiler yaratmış, çok ciddi bir yapı oluşturmuştur. Ama bunlar günümüze kadar devam etmemiş, sadece Hristiyanlığın içinde eriyip yok olmuş gitmişlerdir. Evet, şurada bir görseli var. İçsel sezginin bir tabiri, bir tasviri. Şimdi de o meşhur Maniheizmi, Türklerin en büyük sorun olarak gördüğü, bizim Türk tarihi derslerini anlattığımız üniversitede Maniheizme nefret ederdik. Yani hani neden işte savaşçı toplumu nasıl sen ha, bu kadar hümanist bir yapıya çevirebilirsin? İşte bir dinin bu kadar etkili olabileceğini biz Maniheizm'de görüyoruz arkadaşlar. Bu inanç sistemi Mani adında bir peygamber tarafından kurulmuştur. Temelinde iyilik ve kötülük, ışık ve karanlık arasında süregelen bir kozmik savaş fikri vardır. Bu fikir aynı nerede gibi karşımıza çıkıyor? Zerdüştlük. Zerdüştlükte ne vardır? Ehrimen vardır. Karşısında Hürmüz vardır. İşte Hristiyanlıkta ne vardır? Tanrı vardır, şeytan vardır. Ve peşinden Budizm'den etkilenmiştir. Roma, Bizans ve Sasani devletleri tarafından sapkın ilan edilmiş ve zamanla bastırılmış. Ancak Orta Asya'dan Çin'e kadar yayılmış oldukça geniş bir coğrafyada etkili olmuştur. İşte Türklerde de çok ciddi etkilerinin olması Türklerin o dönemde çok ciddi sorunlar yaşamasına sebep olmuştur. Çünkü Türkler bildiğiniz gibi savaşçı bir halk. Şimdi savaşçı bir halkın bir anda işte et yememesi, ki en büyük protein kaynağı nedir? Et. O dönemde et yeme, et yemekten vazgeçmesi, insanlarla savaşmaktan vazgeçmesi ne demek? Yumuşatır. Halkı yumuşatır. Halkı yumuşatırsan karşı taraf böyle değil. Karşı taraf saldırgan. Bu sefer ne oluyor? Karşı taraf sana saldırıyor ama sen hoşgörüyle karşılık veriyorsun. Çünkü iyilik ve kötülük savaşında iyilik kendisini korumuyor Maniheizme göre tam anlamıyla. Bundan dolayı aslında çok da uzun ömürlü olmamıştır Maniheizm. İşte Budizm'in Budizm'den çok ciddi etkileri var. Taoizm'den çok ciddi etkileri var. Birbirlerine köprü görevi görmüşlerdir. Onlar da Budizm'e sonrasında katkı sağlamıştır. Ama tabii Roma, Sasani ve Bizans tarafından sapkın ilan edilince komple bastırılıp yok, yok edilmiştir. İşte Zerdüştlükle çok benzeri bir özelliği vardı. İşte Zerdüştlük'teki bu zamanı gelince anlatacağım işte Ehrimer, Hürmüz. Ama Zerdüştlük'teki en kritik nokta nedir? Bu Ehrimer ve Hürmüz'ün üstünde aslında bir Tanrı'nın olması ve Tanrı'nın denge olmasıdır arkadaşlar. Yani burada farklılıklar söz konusu. Ee, en sevdiğim gizem kültürü, Mısır inançlar. Mısır, Yunan ve Roma'da yaygın inisiyatik dinlerdir. Bu dinlerin bence yani günümüze yansıyan çok ciddi özellikleri vardır. Özellikle Hristiyanlıkta. Bu dini yapılar sır öğretilere dayalıdır. Mitra, Mitra kültürü çok önemli bir kültürdür. Özellikle Türkiye'de Anadolu topraklarında çok yaygındır. İşte Eskişehir bölgesinde, işte o Frigya bölgesinde çok etkilidir. Elesius, Orpheus, Isis gibi tanrı ve tanrıçalara adanmış bu inançlar genellikle kişisel bir kurtuluş ve ruhsal yeniden doğum vaat ederdi. Bu dinlerde inisiyasyon yoluyla seçilmiş bireyler gizli bilgileri öğrenir, belirli ritüellerden geçer ve grubun bir parçası olurlardı. Şimdi özellikle Mitra kültürünü ben ele almak istiyorum arkadaşlar. Şimdi bu Mitra kültürü Roma'nın aslında eski inancı, eski inancı yani Roma İmparatorluğu'nun eski inancı. Anadolu'da çok etkili. Bunlar e, kapalı oluşumlar aslında. İlk başta aslında kapalı değil, açık oluşum. Ondan sonrasında Hristiyanlığın ortaya çıkıp ve işte üçüncü yüzyıldan sonra artık Roma'nın da resmi dini olmaya başladığında Mitra pagan kültürü olarak görülüp yok edilmek isteniyor. O dönemdeki insanlar ise e şimdi Hristiyanlığa tepki gösteremiyor. Çünkü öldürülmek var karşılarında. Bu sefer ne yapıyorlar biliyor musunuz arkadaşlar? Kiliselerin altına Mitra kültleri yapıyorlar. Mitra tapınakları yapıyorlar. Çünkü adamlar zorla Hristiyanlığa yapılmış ama bir yandan temelde hala Mitra kültürünü devam ettiriyorlar. Mitra kültürü yüzyıllar boyunca devam etmiştir arkadaşlar. İşte o Mitra kiliseleri hala günümüze kadar dayanmış böyle Mitra kilise, Mitra kiliseleri var. Yani Mitra kültüründen etkilenmiş kiliseler vardır. İşte o özellikle Frigya bölgesinde Zeus Branton mesela, yıldırım tanrısı Zeus Branton vardır arkadaşlar. Bu kültlerin en temel, en güçlü örneklerinden biridir. Kendisi aslında yıldırım tanrısıdır. İşte tarım toplumunun, işte o Neolitik dönemden sonra ortaya çıkan tarım toplumunun ihtiyacı olan tanrıları zihinlerinde yarattığının en büyük göstergesidir. Bizim bildiğimiz Zeus, yani Yunanistan'daki Zeus kavramından farklı olarak sonra Branton eklenmiş, yani yıldırım. Zeus Branton, yani özellikle yıldırımı çağrıştıran ve yağmuru isteyen bir tanrı yaratmışlar.
E şimdi buradan ne ortaya çıkıyor? İnsanın ihtiyacına göre bir yaratım var. Eski çağlarda özellikle. Şimdi bunların ortak özellikleri neler arkadaşlar? Şimdi eski çağlardaki dini yapıların en büyük özellikleri aslında kapalı ve gizemli öğretiler olması. Bunlar daha çok işte büyüyle ilgilenmiş, daha mistik, daha marjinal şeylerle ilgilenmiştir. Ana akıma karşı alternatif kurtuluş yolları seçmişlerdir. Kendileri ana akım oldukları zamanlarda kendilerine ait, işte kendilerine karşı çıkan marjinal gruplar vardı. Onlar ana akımdan düştükten sonra da karşılarına alternatif kurtuluş yolları olarak kendilerini görmüşlerdir. Ruh beden ayrımı özellikle çok kritiktir. Madde karşıtlığı, yani materyalizme karşı çok ciddi bir e, sertlikleri vardır. Bilgiye ve inisiyasyona dayalı elitist yapılardır. Yani burada ne demek istiyoruz arkadaşlar? Bilginin kutsallığına, bilginin güzelliğine bir atıfta bulunuyoruz. İşte iyiliğin ve kötülüğün savaşında iyiliği temsil eden kişilerin kendileri olduğunu düşünürler. Bu çok kritiktir. Şimdi bunlar genel olarak ortak özelliklerdir. Peki bunların nedenleri nelerdir? Şimdi politik tehdit olarak görülmeleri. Yani neden marjinal olarak görülürler? E, politik tehdit olarak görülüyorlar. Yani ana akıma karşısın tabii ki tehdit unsuru olacaksın. Egemen dinsel yapıların yapılarla çatışıyorlar sürekli. Özellikle işte Mitra kültürü çatışmamaya çalışsa dahi yani sonuçta gizli gizli bir örgütlenme var. Ortaya tam anlamıyla çıktığında Hristiyanlığı yok etmek istiyorlar. E, dinsel yapılarla çatışma halindeler. Kendi öğretilerini gizlemeleri, dışa kapalı olmaları da aslında bu bir noktada iyi, bir noktada kötü. Şimdi kapalı oluyorlar bu sefer kendileri birbirlerine çok sadıklar, birbirlerini koruyorlar. Ama kapalı oldukları için çok açılıp çok örgütlenemiyorlar. İşte evrensel değil seçici olmaları da marjinal olduklarının göstergesileri. Yahudilik gibi aslında bunlar. Yani seçicilerdir. Birisi işte Mitra kültürüne başvurmak isteyemez. Mitra onu o bölgede görür, alır, benimser. Yani bu daha çok doğumuyla, işte coğrafyayla alakalı, kaderle alakalı bir durum. Evet arkadaşlar, bu dersimizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki derslerde görüşmek üzere.